Nasıl keyifler?
Teşekkür ederiz. Siz sormalı.
İyiyim, çok yemek yedim. İyi bir fikir değildi.
Yemek yeseniz hiç belli olmuyor sizde.
Yok, zaman zaman bazen kilo alıyorum, veriyorum, değişiyor işte. Ama biraz çok <laughs> yemek yedim az önce, onu fark ettim. Sonra sizi gördüm, dedim eyvah.
Yeni şarkıyı mı kutluyorsunuz efendim?
Evet, artık ben e, bu şarkı üzerine aşağı yukarı altı ya da bir yıldır çalışıyorum. Aralıksız bu arada. Arkada işte mutfakta o kadar çok fazla hello.
Elli ablam benim.
<laughs> e, o kadar çok fazla şey vardı ki e, işte halletmem gereken, yönetmenliğini de ben yaptım. İşte o ekibi hazırlamak, styling'i ben yaptım olunca çok yorucu bir süreçti. Bugün de hala ben tatile gidemedim. Bilmiyorum sizler gittiniz mi? E, bugün, aa sen de gidemedin. Evet, <laughs> üzüldüm şimdi. Ee, şey, bugün de işte bir havuza gittik. Ee, çok keyifliydi, çok tatlıydı. Yemek yedik. Ne istiyorsun?
Sizin için buradayız ablam benim. Ben bunları size böyle C ederim.
Ya çok tatlısın.
Prens ablam benim.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Koti, ben, benim yanımda hiç nakitim var.
Hallederiz. Gel sen, ben hallederiz.
İlk yönetmenlik deneyiminizde yaptınız sanırım.
<laughs> Hayır, ikinci.
İkinci miydi? Nasıl geçti sizin için?
Evet, şeyde de Gel Güzelim'de de yönetmen, yönetmen koltuğuna oturmuştum. Çok keyifli geçti. Yine bir yardımcı yönetmenim de tabii ki yanımda vardı, Mert Özkan. Ee, güzeldi. Ee, kendimi çok sevdim klipte. Yani ilk defa sanırım şöyle bir şey fark ettim. Ben bugüne kadar kliplerimde hep böyle bir duvarım vardı. Bir Aynur Aydın, hani bir poz çekme. İlk defa Aynur'u gördüm. Bu çok hoşuma gitti.
Kendinizi görünce aşık mı oldunuz tekrar?
Yok daha neler. <laughs> Yok ama keyifliydi, çok sevdim.
Klipten biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl bir klip geliyor acaba?
Ee, sıcak bir aşk hikayesi var. Ee, çok tatlı bir partnerim var. Onunla beraber işte dans sahnelerimiz vesaire var. Güzeldi yani.
Şimdi aşk hikayesi var derken e, geçen gün bir fotoğraf paylaştınız.
Çok tatlı bir par.
Evet.
Partnerle bayağı samimi, bayağı da dedikodular çıktı. Aşk dedikoduları.
<laughs> Yok, hayır. Tabii ki biz hani bu profesyonel bir iş yaptığımız için e, bunu yansıtabildiysek ne mutlu bize.
Tabii o samimi fotoğrafın üzerine
Öyle.
yine mi aşk yok yani?
Sizin yanınızda birini görmek istiyoruz yani artık, artık biri olsun.
<laughs> Değil mi?
O fotoğraftan bir umutlandı insanlar ama.
Ben o konuda çok sinsiyim biliyorsunuz. Yani he, ya da öyle.
Var ama gizliyorsunuz.
Ne zaman çıkıyor e, şarkı?
Yarın.
Saatler kaldı zaten.
Evet evet yarın çıkıyor. Çok heyecanlıyım ben de.
Tatili nerede yapmayı düşünüyorsunuz peki?
Ee, Urla'ya düşünüyorum. Urla'ya düşünüyorum. Nasıl bir Türkçe yine değil mi? Hayır, devam vardı. Urla, devamını ekleyecektim. Urla, Çeşme, ondan sonra bir de Kaz Dağları'nı düşünüyorum.
Bu arada konserler de başladı.
Evet, başladı. Benim e, şu an İstanbul hazırlığı var.
Nerelerde göreceğiz?
Bir de Adana.
Onların hazırlığı var. Ondan sonra bakacağız.
İstanbul'da e, Harbiye'yi düşünüyor musunuz? Harbiye teklifi geldi mi? Gelecek mi?
İnşallah seneye.
Seneye mi düşünüyorsunuz?
Tabii ki hayalim yani. Kim istemez ki Harbiye'de çıkmak ama o çok meşakkatli bir iş. Ben yaptığım her işte çok özverili ve çok uzun vadeli çalışıyorum. Ee, herhalde ben Harbiye'ye hazırlanırsam <laughs> üç ay falan kapanırım yani.
Nasıl bir şey düşünürsünüz mesela böyle Tarkan gibi asansörle
Yok, artık Tarkan'a o kadar şey oldu ki, az oldu ki.
Yukarıdan ilk
Hmm.
pardon,
Bana kalsın. Bir fikrim var ama söylemeyeyim, paylaşmayayım.
hayalleriniz gözlerinizden belli oluyor.
<laughs> Evet.
Harbiye deyince parlıyor.
Evet evet. Kim istemez ki? Bir defa orada oranın duygusu o kadar samimi ve güzel ki. Yani bugüne kadar çok fazla meslektaşlarımı da orada izledim. Ee, onları yakından tanımama rağmen çok başka bir duyguydu. Ee, ilk iki bin on üçtü sanırım zaten. Ee, Ajdaylı Hanım'la beraber bir deneyim olmuştu. Hani beraber bir sahne paylaşmıştım. Beş tane şarkı söylemiştim. Çok güzeldi yani. İnsanlar orada bir bilmiyorum neden, atmosferinden mi ama bir başka güzel bakıyor.
Tatile peki kimle gideceksiniz?
Tabii. <laughs> Bu sinsi.
Klipteki arkadaş.
Kurtuluşla. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Daha fazla bekletmiyoruz sizi. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Bay bay.